Genç insanların özellikle bir kişilik ve kimlik arayışı vardır. Bu kişilik ve kimlik arayışlarında rol model ararlar ve kendilerine yakın hissettikleri, kendilerinin arzuladıkları rol modellere ilgi ve sempati duyması kaçınılmazdır. Özellikle buradaki rol model seçimlerinde ilgi duydukları kişilerin biraz altyapılarını bilmesi lazım. Özellikle yirmi birinci yüzyılda birlikte sosyal medyanın artık hayatımıza işlemesiyle birlikte biz şunu fark ediyoruz. Rol modeller sosyal medyalardan, influencer veya işte sosyal medya fenomenleri dediğimiz kişiler şu anki gençliğin rol modeli oluyor. Özellikle bu influencerların son zamanlardaki çıkan haberleri, sosyal medya fenomenlerin o hayatları nasıl yaşadıkları, çünkü hayatlarına baktığımız zaman arabaları, alışverişleri, evleri ve satın alma güçleri, e bunlar tabii ki de her insana cazip geliyor. Ama cazip gelirken, yani bir hayranlık beslerken bilinçaltında hasetlik, kıskançlık duygusu da var. Özellikle ergen diye nitelendirdiğimiz kişilerin içinde o hasetlik, o kıskançlık duygusu aslında bir kamufle yapıyor. Kamufle yaptığı nokta hayranlık veya fan diyebileceğimiz bir duruma söz konusu olabiliyor. Bunu, bunun nasıl bileceğimiz noktasında gençlere buradan tavsiyem, önce kendi farkındalıklarını oluşturmaları lazım. Gerçekten bu hayatta ne istiyorlar? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorlar? Hayatı nasıl anlamlandırmak istiyorlar? Yoksa o filanca e, influencer'ı veya filanca YouTuber'ı veya bir fenomeni onu gibi taklit ederek bu hayatı yaşama arzusu insanı daha da çok geriye çeken, aşağıya çeken bir etkendir. İnsanların sosyal medyadan hayatlarını sergileme, aslında ifşa etme duygusu vardır. Bu her insanda vardır ifşa etme. Ama bazı insanlar bunu baskılarlar. İfşa etme ve göstermeye. Eğer bilinç olarak, zeka olarak bunu ortaya çıkaramazsak, yani bir ürün olarak topluma faydalı, insanlara faydalı bir ürün noktasında bir şey ortaya çıkaramazsak, onu ifşalayamazsak ne yapıyoruz? Yaşadığımız hayatlarla, tuttuğumuz takımlarla, başka şeylerle, artık yan dallarla o ifşayı koymak. İfşalamak ve göstermek her insanın içindeki olan bir duygudur. Bunu karıştırmamız lazım. Influencerların yaptığı olay aslında bizim kültürümüzde de vardır. Mesela bizim kültürümüzdeki olan nedir? İşte gören göz görmeyecek, yediğini içtiğini saklama üzerine. Yani gösterme. Çünkü alan var, alamayan var mantığı gibi bir durum söz konusudur. E, bu şekilde ifşalayan kişilerde biraz önce de bahsettiğim gibi gösterme arzusu vardır. Ve bu gösterme, beyan etme her insanda vardır.
O doğru yerde ortaya çıkmazsa, ya toplum yararına ve insanlık yararına çıkmazsa artık yan mecralardan yana çıkmaya başlıyor. İşte yediğini, içtiğini, aldığını, ettiğini, giydiğini, gittiğin mekanı, yaptığın her şeyi artık sosyal medyada ifşalamak ve gösterme duygusu. Çünkü burada bir tatminlik duygusu geliyor. Beyindeki hedoni dediğim haz noktaları harekete geçiyor ve dopamin salgılattırıyor, serotonin salgılattırıyor.